Evet, bugün Samet kardeşimizin çiftliğine geldik. Geçen, evet, Rıdvan'ı zaten tanıyorsunuz. Geçen Rıdvan'ın evi gezmiştik. Şimdi Samet Bey'in çiftliğindeyiz. İşte yine maliyetler nasıl yaptı, nasıl etti, bunlarla alakalı bilgilendirme yapacağız. Samet bu arada Balıkesir'de atlı okçulukla uğraşıyor. Bu şekilde atları var ve bu atların boxları var. Evet Samet Bey, bilgilendirelim.
Evet. Bu Arap atı.
Evet.
Safkan Arap atı diye geçiyor. Kendimize zaten atlı okçuluk yapıyoruz. Türkiye'nin her yerinde gösteri ekibimiz var. At üstünde ok atarak Türkiye'nin her yerinde faaliyetlerde bulunuyoruz. Bu kır Arap atı, o Karadoru İngiliz atı diye geçiyor. Hepsi TJK'da yarış koşmuş atlar. Bu şekilde faaliyetimizi devam ediyoruz.
Evet. Evet. Evet, yine Samet'in de Rıdvan'ın da olduğu gibi köpekleri var. Burada da köpek çok. Şöyle burası atın koşması, yani atın stresini atabilmesi için ne diyorsunuz buna?
Padok diyoruz buraya.
He, padokları var. Evet, burada yine bir akbaş ve bir tane Jack Russell var.
Çoban köpeği, Jack Russell.
Evet, çiftliği tanıtalım size. <laughs> Rıdvan yine köpeklerle oynuyor. Bizler hayvansever dostlar olduğumuz için böyle. <laughs> Evet, kangalları gösterelim Samet Bey.
Efe.
Evet, bu bir kangal. Adı Efe. Evet, Efe ile alakalı biraz.
Efe hayır.
Evet. Burası Balıkesir'e 15 kilometre uzaklıkta bir yer. Şöyle tekrar çiftliği gösterelim. Evet, burada da bir tane dişi bir köpeği var. Bu dişinin adı ne Samet?
Şila.
Ha, Şila. Evet, tavuklar falan var. Burası da güvercin kümesi. Samet hem hobidaş hem de doğa yaşantısını sevdiği için böyle kendine göre yapmış. İçeride tabii kuşlar yumurtada mı?
Evet, hepsi yumurtada.
Evet, şurada uçuyorlar bak, havada uçanlar Samet'in kuşları. Evet, burası da ev olan yeri. Burası prefabrik bu arada. Kaç dönüm satış burası?
900 metrekare.
900 metrekare bir alana oluşturmuş bunları. Kaç sene önce yapmıştın?
6 sene önce.
6 sene önce yapmış. Evet. Şöyle gösterelim.
Evet. Tabii karşıda yanlarda yerleşim alanları var. Yine böyle. Evet Milo. Evet. Evet, köpekler bu arada hiç ayrılmıyor. Hep yanımızda geziyorlar. Evet, şöyle farklı bir açıdan göstereyim. Evin konumu bu şekilde. Burası prefabrik bir ev. Bu şekilde. Bahçesi var önünde. Evet, günümüzde yaşanan deprem ve felaketlerden dolayı insanlar bu şekilde kendilerine yer yapıyorlar arkadaşlar. Evet, atların olduğu karşı boxlar. Orada koyunları vardı bir ara. Koyunları sattı. Şu anda bu şekilde. Evet, baharın müjdesi çiçekler açmaya başladı. Şöyle. Evet. Biz de böyle hafta sonu geldik bu arkadaşımızın yerine. Rıdvan Bey tahta kırmaya çalışıyor. Böyle hem muhabbet hem sohbet. Evet, bu da çamaşır kazanı. Burada ısınıyoruz. Bu şekilde. Tamam, tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Hayır, hayır. Evet, beğenen arkadaşlar kanalımızda yorum yapmayı, fiyat bilgisi, detaylı bilgiler için bize ulaşabilirler. Balıkesir'e burası 20 dakikalık bir mesafede. Çok rahat Balıkesir merkeze gidip gelinebilir. Etrafı bu şekilde manzara. Tabii etrafında böyle yerler de var. Herkesin kendi yeri, arsası var. Buralarda bu şekilde. Evet, videomuzu beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içerikler sizlerle paylaşacağız. Farklı içerikler, farklı yerler. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar.